Kolay abi. Ee, dinlerim diyenler bir yazsın abi.
Ya son, son kısmın adjust'a ihtiyacı var.
Ee, her yerine adjust <laughs> Hoppa, hoppa. Ee, bir dışı şimdi bir şey kodladık biz. Bir dışında yazılan her şey ban yiyecek otomatik. Ee, o yüzden yok oldunuz. Değil mi? Evet, yok oldular kızım, yok oldular. Yok oldular. Aa, Katya'yı biraz gösterelim, sonra gaming'e geçelim ya. Fazla herhalde takılmayalım. Öpücük atma insanlara. Tebrikler. Tebrikler. Katya. Çok büyüdün ya. Bir anda büyüdün. Lüle saçlım. Evet, lüle saçlısın. Ne bu muziplik? Ne yapıyorsun?
Yerim. Şey yap.
Ne yapıyorsun?
Brrr.
Brr.
Brrr.
Brr.
Brrr.
Brr. Yapamıyor ki garibim. Brr.
Brrr. Deniyordu ya.
Go brr. Ha?
Brrr deniyordu ya, komik oluyordu.
Biliyorum biliyorum. Yapamayışı komik sen. Brr. Yayındayız diye yapmıyorsun değil mi?
Evet, muhtemelen.
Şerefsiz. Şerefsizsin çünkü. Küçük bir şerefsizsin sen.
Bu ne çok acı ya.
Hmm.
Nasıl nane şekeri ya?
Nerede buldun o nane şekerini arıyorum.
Ölüm şekeri yerde buldum.
Bana ver. Bana ver.
Şu kadarcık kaldı.
Ver. Ver ağzıma ver. Hmm, mükemmel şekeri bana vermedin ya. Katya niye masaya vuruyor?
Ne diyorsun ya? Bütün paketi sen bitirdin zaten.
Hmm, çok güzel çünkü.
Bana bir tane çok mu geldi?
Oo, yanlış bir yere vurdum kızım ya.
Aga. Kardeşi unut canım.
Evet.
Brrr. Brrr. <laughs> Yap. Brrr. Sen yapacaktın, yapamadın sen.
Yapamıyorum. Yapamadım mı? Yapamadım mı? Bak abon geldi. Abone. Arno Arenwald.
Abon.
Arno Arenwald. Abone oldu lan sana. Abone oldu lan sana. <laughs> Wow. Oo. Oo.
<laughs> Brrr. <laughs> Tebrikler.
<laughs> Brr.
<laughs> Çok yaklaştın.
Ya Katya niye böyle hareket yapıyorsun? Niye böyle hareket yapıyorsun?
Senden öğreniyor çocuk şiddeti.
Ya ne şiddet, ben masaya bir şey mi vuruyorum?
Sürekli şiddet sen.
Ne şiddeti?
Hayır, sürekli sesini yükseltiyorsun, sıkıyorsun, mıkıyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
Sesimi yükseltmen çok tatlı olmasından dolayı.
Sana benzer çocuk iyice. Kato. Kato. Brrr.
Hayır, anneye gidemezsin. Savaşma. Anneye gidemezsin.
Niye? Niye bana gel?
Babaya ait o. Anneye değil. <laughs> Babaya ait derken. <laughs>
<laughs>
Yardım edin. Kurtarın beni. Kurtarın.
Göremiyorum şu an suratını.
Brrr. Al hadi al.
Yapsana ya.
Kaç anneye hadi al.
Ya yap ya. Kato ya.
Kato kaç yaşında? Daha bir yaşında bu çocuk ya.
Kato bir level kuruk.
Daha bir level bir kuruk.
En güzel öpecek yer burası.
yirmi iki level babasına gelemedi henüz. Gangster babasına.
yirmi üç level annesi.
Çok güzelsin Kato. O kulaklık düşecek orada.
Kato hayır.
Katya yürüyor mu? Yürüyor ya. Yani daha doğrusu kızımız çok üşan, uşangaç, uşanka.
Yürüyor yürüyor. Uş <laughs> uşanka kızımız, evet.
Ee, o yüzden mesela emekleyerek hızlı gideceğini düşündüğü için bence yürümüyor.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ama yürümeye zorladığımızda kendi başına takır takır yürüyor. Ben anlamadım. Uşanka kızımız bizim. Şu tipe bak, şu tipe bak.
Sıktırma, sıkıştırma.
Ben öleceğim ya. Tatlılığından öleceğim bu kızın ya.
Sedat büyük seviyor o yüzden.
Böyle. Geğirmedim, bilerek yaptım. <laughs> Yani haberiniz olsun.
<laughs> Tabii. <laughs>
Bilerek yaptım abi, bir şey yapmadım ben. Ne? Ne? Saçları kıvırcık mı? Kıvırcık ama bunu bilemeyiz ya, daha bebek. <laughs> Bunu bilemeyiz değil mi?
Gözükmüyor ki küçücük mikrofondan.
Nasıl gözükmüyor? Sansür mü yedin Katocuğum?
Evet.
Oh, tipe bak. Chat'i de alayım farklı bir yere. Biz bir aileyiz abi. Ama sen çok büyüdün ya. Ne bu tip?
Niye basırar?
Katya, Katya.
Oo, bacağım mahvetti.
Kötü bakış at bakayım. <laughs> Brrr. Brrr. <laughs> Ne bu? Brrr.
Kötü bakış yap, kötü bakış.
Kötü bakış at bana hadi. Brr. Brr. Saldı yıldı reis. Ne zaman yatacak?
Şimdi.
Yatırır mısın peki? Yatar mı peki?
Yani ben yatıyorum <laughs> sen her gece.
Hayır, yayında olduğum için ben, sen yatırıyorsun. Normalde ben yatırıyorum.
Evet, yani çoğu gece.
Evet, çoğu gece. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Ben düzenli yayın yapıyorum demek oluyor inanmayanlar için.
Evet.
Abone olmanız için bir sebep daha. Abi full yüzde yirmi beş tutturmuşsunuz. Göz filan. <laughs>
Neymiş? Evet. <laughs> Tutturmuşum.
Attık abi şey zarı. Geldi hepsi. Çok tatlı.
Yap bir de. Babası yap öyle.
Ne oldu?
<laughs> Evet, çok şey oldu.
Şu an çok şerefsiz. Yayında yapıyor bence bilerek ya.
Ee, peki emziği yukarıda mı aşağıda mı biliyor musun?
Aha, yukarıda da bilmiyorum yine.
Tamam, tamam.
Canavarlaşma. Ver bay baylatalım seni. Sen çünkü çok terbiyesiz bir kız olmaya başladın. Hoppa. Dönen salto. Hoppa. Havada yakaladım seni. Döndürdüm seni. Yakaladım dürümcü. Dürümcü. Dürüm çocuk.
Oh, hadi bay bay yap. Ne bu mücadele? Neyle savaşıyorsun ki?
Kato bye bye.
Hadi bay bay. Gözleri ovuşturuyor bir de. Bay bay. Bay bay. Yumrukla değil ama. Evet. Heh, bay bay.
Hadi ver. Süt içecek daha.
Bay bay.
Anne mi? Ne demek anne? İnanmıyorum. <laughs> Çocuk da şaşırdı.
<laughs>
Anne gel, anneye gel.
Evet hadi anne, hadi şerefsiz.
Gel.
Baba ne oldu? Baba dedi lan.
Baba.
Baba. <laughs> Bok başını alırsın bu ne?
<laughs> Baba.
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 Yok baba yok. Tamam peki.
Yok, okey.
Hadi iyi geceler Kato çocuk. Kato adam.